Bir.
Merhaba herkese.
Ve
Merhaba arkadaşlar.
o, o gün do bebekle onu aldık.
Aa, Beril'in çantası var, evet. Lol bebekli çantası var değil mi aşkım? Çok güzel çantam Beril. Ela senin var mı? Senin lol bebekli çantan var mı? Göster.
E, bir tane bol var.
Ay bu da Ela'nın çantası, gördünüz mü?
Elime.
Tamam, ellemeyin. Herkes kendi çantasını ellesin. Nereye gidiyorsunuz kızlar? Yolculuk nereye?
Ev. Aman.
Yine mi A V M'ye gidiyorsunuz?
Hı.
Hmm, Ela sen nereye gidiyorsun?
Elazığ çarşıya.
Aa, Ela da çarşıya gidiyor. Çantanıza ne koydunuz acaba?
Defterle kalem de koyduk.
Neden?
Çünkü okula vereceğiz.
Aa, hani A V M'ye gidiyordunuz?
E, sonra mamaya sonra
Ha, önce okul, sonra A V M, öyle mi?
hı.
Hmm, tacın da çok güzelmiş Beril.
Şimdi ama.
Hmm, pembe pembe. En sevdiğin renk hangisi Beril?
E, pembe.
E, mor.
Mor da evet.
Mor da seviyorsun, pembe de seviyorsun. Ama en sevdiğin?
Kırmızı. Hadi.
Ah, üçüncü bir renk çıktı. Kırmızı mı? Ama mor değil miydi en sevdiğin renk?
Hadi.
Öyle hatırlıyorum.
Hayır. Hepsi rengarenk seviyorum.
Hepsini seviyorsun. Evet, biz hiç ayrım etmiyoruz. Bütün renkleri seviyoruz. Ela sen hangi rengi seviyorsun?
Dört.
Dört seviyormuş Ela. Ela dört renk mi? Anneciğim dört sayı. <laughs> Tamam tamam renk. Evet.
Arkada, arka, arkadaşlar bakınsana, o benim ayakkabım.
Hayır. Niye bozuyorsun? Evet, Beril'in ayakkabısı çok güzel.
Hiç zaman.
Güneşte parlıyor. Ela'nınki de güzel, evet. Bak buradaki pullar var ya, bunlar da parlıyor güneşte, biliyor musunuz?
Ben onu giymemiştim.
Evet, almıştık biz bunu yıllar önce. İlk defa giyiyor Beril. Hiç giymemiştin değil mi anneciğim? Kısmet olmamıştı, şimdi kısmet oldu. Ne yapacaksınız A V M'de, anlatın bakalım.
Kabus adam. Biz, biz Amami'de pizza yiyeceğiz.
Pizza yiyeceksiniz. Başka?
Hamburger, patates.
Hamburger de, evet. Başka? Neye bineceksiniz?
Pi patates, patates, patates.
Hayır, neye bineceksiniz?
Ee,
Neye bineceksiniz Ela?
dönme dolaba.
Dönme dolaba, evet.
Dönme.
Çarpışan araba?
Evet.
Ona da bineceğiz.
Hmm.
Ela sen de binecek misin? Karpuz adam. Sen de binecek misin? Hadi söyle şarkıyı söyle. Karpuz adamı söyle. Dinleyelim.
Kabus adam.
Şip şap şop.
Ya sen söyleme.
Tamam ben söylemeyeyim. Ela söylesin. Söyle hadi.
Arkadaşlar birbirime. Kabus adam.
<laughs>
Anne.
Efendim.
Bak o orada bir bebekler.
Aa, köpek geliyor. Evet. Burada çok köpek var.
Ko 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 korona
Ama zararsız bunlar. Hiç zarar vermiyorlar. Akıllı köpekler bunlar. Değil mi anneciğim?
Baksana bir tane kız.
Biz de bu köpeklere mama veriyoruz. Su veriyoruz.
Anne.
Efendim.
Anne. Bak.
Efendim aşkım.
Bak bak. Oraya. Oraya. Ee, Ela. Oraya.
Tamam, videomuzu kapatalım mı? So- bu kadar sohbet yeter.
Evet. Bye bye. Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dur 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 arkadaşlar. Arkadaşlar eve bakın, eve bakın.
Evet evet burada bir sürü ev var aşkım. Değil mi? Kanalımıza abone olsun arkadaşlar anneciğim.
Evet. A ama ama köpek çarpacak galiba.
Evet, hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Öpeceğim seni, öpeceğim, öpeceğim.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Öpeceğim, öpeceğim.